Elma, erik ve ayva ağaçları var. Toplam altmış adet ağaç var ve burada bize verilen bir grafik var. Bakın bu elma ağacı sayısı dört ile, erik üç ile, ayva da beş ile orantılı diyebiliriz. Yani elmaya dört K, erik üç K, ayva da beş K. Bunları toplarsak on iki K yapıyor. altmış adet ağaç olduğu için eşittir altmış. Demek ki K beş. K beş ise elmadan dört kere beş yirmi tane var. Erikten üç kere beş on beş, ayvadan da beş kere beş yirmi beş tane olduğunu görüyoruz. Daha sonra bu ağaçlardan yirmi dört tane daha dikiliyor. Elma, erik ve ayva ağaç sayıları eşitleniyor. altmış tane elimizde vardı. yirmi dört tane daha eklendi. seksen dört ağaç oldu. Bunu üçe bölelim. sekizde üç, iki kere altı, iki artı yirmi dörtte üç, sekiz kere. Demek ki her ağaç türünden yirmi sekizer tane olması lazım. O halde buraya sekiz gelmesi lazım. Buraya on üç, buraya da üç tane daha eklenmesi gerekiyor. Buraya kadar bir nevi veri işleme konusu ile ilgiliydi soru. Bundan sonrası bu verileri işledikten sonra, istenilenleri bulduktan sonra bir olasılık sorusu. Sonradan dikilen ağaçlar arasından rastgele seçilen bir ağacın erik olma olasılığı. Sonradan kaç tane dikilmişti? yirmi dört tane. Kaç tane erik var? on üç tane. İstenen olasılık on üç bölü yirmi dört.